Selam arkadaşlar. Bugün farklı bir video konseptiyle geldim. Benim görünmediğim bir video bu video. Çünkü beni bilenler bilir, aşırı obsesif olduğumdan dolayı her şey için ama her şey için ajandalarım, defterlerim vesaire vardır. Bu konuda da bayağı takıntılıyım. Ve bu yüzden bugün 2022 için aldığım bazı defter, ajanda, plannerları size göstermek istedim. Çünkü tam zamanı şu an bazıları artık indirime girmeye başladı. Bazı beklediklerimiz yeni plannerlarını, ajandalarını çıkarmaya başladı. Çok fazlalar. Hangisini alsak, hangisinin içi nasıldır, hangisi ne işe yarar, hangisini daha etkili kullanabiliriz, hangisi tam olarak bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Açıkçası şu noktada biraz kafalar karışık. O yüzden ben de halihazırda ilk kez kullanacağım ya da daha önceden kullandığım ve çok memnun kaldığım için devamını tekrar aldığım bazı şeyleri size göstermek istedim. Size göstereceğim ilk ajanda aslında bir haftalık planlayıcı. Bu Fabooks'un bu yıl çıkardığı değişik değişik kapakları olan ve benim geçen sene kullandığım ajandaya renk olarak biraz benzediği için bunun 4-5 farklı kapak tasarımlı olanı da var. Ben bunu seçtim çünkü bence fotoğraflarda da çok güzel çıkabilecek bir görüntüsü olduğu için. Hepsinin içleri aynı. İçlerini göstereceğim ama öncesinde geçen sene kullandığım size planner göstermek istiyorum. Bu bir haftalık planlayıcı ve içi tam olarak bu sene Fabooks'un yaptığıyla aslında aynı. Sadece tarihler ve belirli şeyler değişmiş. Ben size hemen şöyle, tabii bu oldukça dolu bir planner. Nasıl kullandığımı size az çok hem de göstermiş olurum. Şöyle hemen gösterecek olursam işte özel günlerin vesaire olduğu şeyler dışında sosyal medyada kullanabileceğiniz fotoğraflar da özellikle kullanabileceğiniz böyle çok güzel motive edici sayfaları falan var. Benim bu planner'la ilgili sevmediğim tek şey bu şekilde olması ve fotoğraflarda çekerken şöyle kötü durmasıydı. Ama bu sene planner'ları bu şekilde spiralli yapmışlar. Böylece istediğimiz şekilde açıp fotoğraflarda da güzel görseller olarak kullanabileceğiz. Şöyle ben dediğim gibi oldukça aktif kullanıyordum. Hem haftalık planlayıcı kısmını hem mesela ay başlarında böyle bu ay yapacağım şeyler, işte yapılacaklar ya da yapmayıp kendime göre ben mesela okunacaklar, izlenecekler diye planlamışım. Şöyle takvim kısmına hem randevularımı hem izleyeceğim filmleri, Netflix'e gelecek ya da sinemaya gelecek filmleri, özel günleri, yapmam gereken şeyleri, terapist randevularımı vesaire gibi birçok şeyi yazdığım kısımlar var. Aslında birçok kişiye ihtiyaç duyduğu şeyi minimum düzeyde verecek olan bir ajandaydı. Bu haftalık olarak dediğim gibi bölümleri var. Aylık olarak yapacaklarınızı planlayacağınız bir aylık takvim alanı ve onun dışında da yapılacaklar checklistin ve bir bu şekilde bir alanının ve ay sonunda da yine bir tane notlar diye de bir alanı vardı. Buraya da istediğiniz şeyleri yazabiliyorsunuz. Ben bundan çok memnun kalmıştım çünkü ben aşırı kalabalık olan plannerları sevmiyorum. Yani içerisinde alışveriş listesi olan falan listesi filan listesi, işte yok kilo takibi, yok beslenme vesaire gibi. Çünkü onların alanları hem kısıtlı oluyor hem onları çok sevmediğim için çok fazla şey böyle bu tarz kısıtlı bir şey arıyordum. Bundan geçen sene o kadar çok memnun kaldım ki bu sene de yine 2022 versiyonunu aldım. Onu da hemen göstereyim. Dediğim gibi bu sene spiralli yapmışlar. İçinde yine ilk iki sayfasında stickerları var. Diğerinin de bu arada içinde stickerları vardı. Hatta şurada Göz kısmında duruyor. Ben stickerlarını kullanmıyorum ama mesela bullet journal tarzı şeyleri sevenler kullanabilirler. Şöyle bir takvimimiz var. Bu arada bu ajandalar Türkçe ve İngilizce olarak iki farklı şekilde çıktı diye biliyorum. Yani ben Türkçe yazılı olanını değil İngilizce yazılı olanı tercih ederim diyorsanız İngilizce baskıları da Fabooks'un kendi sitesinde satılıyor. Şöyle aynı diğerindeki gibi her ay için önce bir aylık takvim var. Onun dışında aynı diğeri gibi yapılacaklar checklist alanı var ve yine bu ayda yapmayı planladığınız şeyleri ya da bu aya dair almanız gereken notları yazabileceğiniz bir alan var. Ve sonrasında da haftalık planlayıcı kısmı başlıyor. Ve ayın sonunda yine notlar sayfası konulmuş. Notlar sayfası noktalı böyle dot şeklinde, yani aslında bullet journal tarzı. Ayın en sonunda artık ayın özetini bir bullet journal tarzı kendinize hazırlayabileceğiniz bir alan bu. Mesela stickerları bu kısımda kullanabilir. Ayın özetini burada kendinize resimleyebilir ya da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben genelde sosyal medyada kullandığım şeylerle ilgili olarak burada alan tutuyordum. Hem işle ilgili, Instagram işbirlikleriyle ilgili bazı şeyleri buraya not alıyordum. Bence içi de çok güzel olmuş. Renklerini çok beğendim ve mesela şöyle bakın, işte dediğim gibi bunu bu şekilde sosyal medyada, Instagram'da bir fotoğraf için yanına bir fincan kahvenizi, işte kitabınızı ya da herhangi bir şeyinizi koyup kullanabileceğiniz bir obje haline de getirebiliyorsunuz spiraller sayesinde. Bu açıdan bu sene spiralli yapmalarını sevdim ben. İçeriği tamamen aslında dediğim gibi bununla aynı mantıkta ilerlemiş. Takvim, planlayıcı ve tabii ki bir de işte bu ay yapılacaklar checklist ve ay sonundaki notlar şeklinde. Bence benim gibi çok kalabalık, içerisinde her şeyin olduğu planlayıcıları sevmiyorsanız ya da onlar için benim az sonra göstereceğim gibi daha ayrı planlarınız varsa size yetebilecek bir planlayıcı bu. Çünkü ben bazı şeyleri daha kapsamlı, ayrıntılı ve obsesif şekilde takıntılı halde tuttuğum için bazı şeyler için ayrı defterler tutuyorum. Mesela bazı planlayıcılar var. İçerisinde bu ay izleyeceğim filmler, okuyacağım kitaplar ya da işte bu ay sevdiğim kitaplar hakkında yorumlar, işte bu ayki filmler hakkında görüşlerim, işte dediğim gibi beslenme düzeni, alışveriş listesi tarzı her şey var. Ama bunlar benim için biraz daha fazla ayrıntılı olması gereken şeyler ve bu yüzden onlar için ayrı defterler tutuyorum ki onları da zaten birazdan göreceksiniz. Ama eğer dediğim gibi siz de benim gibi planner içerisinde böyle çok fazla karma karışık şey, çok fazla karmaşa, kaos istemiyorsanız Fabooks bence çok sade, minimal ama aynı zamanda da işte görseli güzel olan, size sosyal medyada da güzel paylaşımlar sunabilecek olan bir planner çıkarmış. Geçen sene dediğim gibi ben planlayıcısını çok beğendim. Bu sene de bundan gittim o yüzden ve açıkçası çok da mutluyum. Ve az önce demiştim ki ben başka şeyler için ayrı, daha ayrıntılı şeyler tutmayı seviyorum. Bu noktada da Bikutu Mutluluğun belli spesifik şeyler için çıkardığı çok güzel defterler var. Onlardan faydalanıyorum. Benim gibi çok okuyan kişiler mesela okudukları kitaplar hakkında notlar almayı çok seviyorlar. Ve bunları buna özel Defterlere yapmayı seviyorlar. Çünkü kendinden hazırlanmış şeyler var, alıntı bölümleri var, düşüncelerinizi yazabildiğiniz yerler var, kitap hakkında teknik bilgileri yazabildiğiniz yerler var gibi. Bu defterde o tarzı defterlerden bir tanesi. Çok kalın olmayan 96 sayfa civarında. Yani neredeyse çoğu kişinin bir yıllık kendine koyduğu hedefin 100 kitap olduğu düşünülürse ve eğer yılda 150-200 kitap okuyabilecek kadar ekstrem bir okuyucu değilseniz bence bir sene için yetebilecek bir defter, 96 sayfa. Şöyle size ilk sayfasını göstereyim. İlk sayfasını Kabil için doldurmuştum Saramago'dan. Bir tane de boş sayfa şuradan gösterelim hemen. İçerisinde neler var? İşte o kitap. Kitabın adı, yazarı, konusu, başladığınız ve bitirdiğiniz gün ve iz bırakan cümleler. Ben bu kısma genelde sadece alıntıları değil, aynı zamanda o kitabın bende bıraktığı çok vurucu bir his varsa mesela onu yazıyorum. Mesela şuradan göstereyim. Ben buraya kitapta çok sevdiğim bir alıntıyı yazmışım ama üstüne kitabı okuduğum zaman kafamda kitapla ilgili oluşan düşünceyi yazmışım. Bu kitabın bende nasıl bir etki uyandırdığı ya da nasıl bir düşünce bıraktığı bende gibi ki bence oldukça geniş bir alan ve tabii burada yine kitapla ilgili olan yıldızlarımız var. Bu kitaba kaç puan veriyoruz 5 üzerinden? Ben Kabil'e tabii ki 5 vermişim. Dediğim gibi 96 sayfa 96 kitap demek bu. Yani eğer bir yılda 100 kitap kadar kitap okuyabiliyorsanız maksimum bence iyi bir seçenek ve tasarımı bence çok minimal, çok sade, yine aşırı kaos içermeyen ki bence bir kitap için 2 sayfanın ayrıldığı türde ajandaları biraz gereksiz buluyorum. Yani o kadar ne yazabilirsiniz ki, alıntı alıntı alıntı. Bilmiyorum, bence yeterli diye düşündüm. O yüzden ben bu tarz bir şey seçtim. Okuma sorunu çekiyorum bu arada. Yaklaşık 3 aydır zero, nada. Hiç kitap okumadım. Ama bununla birlikte deli gibi film ve dizi seyrettim. Bazen hepimizin böyle dönemleri oluyor. Bazen sadece deli gibi okumak isterken bazen gözümüz kitap görmüyor. Sadece bir şeyler izlemek istiyoruz. Ben genelde ikisini belli bir dengede tutuyordum. Yani bol izleyip bol okuyordum ama 3 aydır maalesef dengem biraz bozuldu. Bikutu Mutluluk harika film defteri yapmış. Ben çok beğendim. İsmi zaten film defteri gördüğünüz gibi. Şurada hemen böyle bilgilerinizi falan yazabileceğiniz bir alanı var. İçi kitap defterinden farklı olarak 2 sayfaya ayrılmış. Yani 96 sayfa olduğu düşünülürse de 48 tane film bu deftere yazabilirsiniz. Şöyle mesela ben hemen ilk filmimi yazdım. Bakın bolca yazdım. Film de bu arada The Power of Dog. Eğer izlemediyseniz hemen izlemeniz lazım. Bence en iyi erkek oyuncu dalında Oscar alacak. Ve hemen şöyle göstereyim. Film günlüğünde izlediğimiz tarihimiz var. Filmin adı, yönetmeni, başrol oyuncuları, işte türü, yapım yılı gibi bazı teknik bilgileri yazabildiğiniz alanlar var. Bunun dışında işte IMDb puanı dışında sizin kendinizin verdiği bir puan var. Nerede izledim, kiminle izledim. Filmde sizi çok etkileyen müzikler olabilir. Ki bence hemen hemen tüm filmlerde en azından bir tane bundan var. Ve beğendiğiniz replikler, filmin vurucu repliği, filme puanınız ve benim asıl sevdiğim alan, burada kocaman bir alan var. Bu kısmı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Film hakkında kafanızda oluşan her şeyi yazıp çizip resimleyip ya da artık ne istiyorsanız yapın. Bu alan sizin free alanınız diyor. Ben buraya filmle ilgili bana hissettirdiği her şeyi yazdım. Onun dışında ana hissimi, yani o ana bendeki bıraktığı vurucu hissi de şuraya zaten yazabiliyorsunuz.
Ben mesela bayağı çılgınca doldurmuşum burayı. Bakın görebiliyorsunuz. Benedict Cumberbatch başrolde oynuyor mesela filmde. Onun bende yarattığı duygular, oyunculuğu, kitap uyarlaması bir filmdi mesela. Onunla ilgili karşılaştırmalar, film bittiğinde ne hissettiğim, nasıl tepkiler verdiğim vesaire tarzında. Bence bu çok güzel bir şey. Yani ben bu filmi izlemiştim deyip seneler sonra acaba filmi ilk izlediğimde ne hissetmiştim ve açtığımda özellikle bana çok derin şeyler hissettiren bir filmdi Power of Dog. Yani bunları okuduğumda yani muhtemelen böyle içimde bir şeyler hareketlenecek diye düşünüyorum. Bence bu açıdan bu tarz şeyleri seviyorsanız bu da sizin seveceğiniz bir defter olacaktır. Bir sonraki defter sağlıklı beslenme defterim. Dedim ya, bazı plannerların içerisinde bununla ilgili sayfa oluyor. Yani mesela su skoru tutabiliyorsunuz. Şu kadar su içtim. Ya da egzersiz skoru tutabiliyorsunuz. Ama benim gibi sağlıklı beslenme konusunda ciddi sorunları olan, mesela ben şeker hastasıyım. Bununla birlikte beslenme konusunda çok düzensizim. Yeme saatlerim çok kötü. Neredeyse günde yarım çay bardağından fazla su içmiyorum. Hani sıvı tüketimim çok kötü. Sporla aram hiç yok. Bununla ilgili olarak ciddi bir şeyler yapmayı planladığım için bu tarz bir şey tercih ettim. Yine 96 sayfa ve her sayfası bir güne ayrılmış. Çift sayfa tek gün şeklinde değil. Neredeyse 100 günlük bir defter. Şöyle kullandığım birkaç sayfasını hemen göstereyim. Mesela gün içerisinde yiyeceğiniz şeyler ara ve ana öğünler şeklinde planlayabiliyorsunuz. Su skorunuzu tutabiliyorsunuz. İlaç, takviye gıda almanız gerekiyorsa ve benim gibi sürekli unutuyorsanız onları yazıp yaptıkça çekleyebilirsiniz. Mesela ben buraya yazmışım almam gereken vitaminleri, işte takviye gıdaları vesaire. Onun dışında da günlük işte attığınız adımı yazabiliyorsunuz ve burada egzersiz alanı var. Mesela bugünü doldurmamışım çünkü yapmamışım ama mesela burada gördüğünüz gibi mesela dakikalarına kadar her şeyi yazabiliyorsunuz. Tabii tarihinizi yazıyorsunuz. Bu arada sular gerçekten çok kötü farkındaysanız gibi işte bu tarz bir defter. Bence çok kullanışlı bir defter. Özellikle bu konuda ben ciddi ve disiplinli bir çalışma yapmak istiyorum diyorsanız bu defter gerçekten sizin için hem keyifli hem de işinizi böyle stabile devam ettirebileceğiniz bir defter olabilir. Ve bir sonraki defter yine Bikutu Mutluluk'tan aldığım bir defter, bir rüya günlüğü. Herkesin rüya günlüğü kullanma konsepti ve kullanma sebebi biraz daha farklı aslında. Kimisi bilinçaltındaki yoğunlaşmış olan düşüncelerin takibini yapmak için kullanıyor. Kimisinde uyku problemleriyle ilgili olarak terapist tavsiyesi oluyor. Benimkinin aslında amacı tamamen profesyonel. Bipolar bozukluğum olduğu için mi yoksa zaman zaman agresif ilaçlar kullanmak zorunda kalabildiğim için mi tam olarak bilmiyorum ama benim rüyalarım gerçekten çok ilginç olabiliyor. Ve bilen bilir ben öykü yazıyorum. Öykülerimde rüyalarımdan çok besleniyorum. Öykülerimin çoğunun çıkış noktası gördüğüm rüyalar oluyor. Bu açıdan bana çok faydası oluyor. Şuraya bir tane yazmışım ama göstermemeyi tercih ederim. Şöyle size boş sayfa göstereceğim o yüzden. İşte tarih, yer, hemen uyanıp yazıyorsanız saati yazmanızda fayda var. Benim için çok mümkünatı yok. Sabah uyanır uyanmaz yazıyorum ben. Ve tabii rüyada ne gördün? İstiyorsanız anlamını da yazabilirsiniz. Ben rüya tabiri kısmıyla çok ilgilenmiyorum. Kısım özellikle işte rüyanda ne gördüğünü hemen Unutmamak için yazıp daha sonrasında da anlamına bakan ve ha şu anlama geliyormuş deyip buraya yazıp daha sonrasında da belki öngörü olarak onu görebilip ileride bakalım gerçekten o gördüğüm şeyin anlamına gelen bir şeyler yaşayacak mıyım tarzında takibini yapan biriyseniz işinize yarayabilir. Dediğim gibi ben özellikle de rüyalarımda gördüğüm şeylerde öykülerimde çıkış noktası olarak kullandığım için, öykülerime bir şekilde yedirdiğim için özellikle uyanıp da wow dediğim rüyaları hemen sıcağı sıcağına yazmak istiyorum. O yüzden de yazıyorum. Siz de böyle hani herhangi bir sebeple, herkesin dediğim gibi farklı sebepleri var ama herhangi bir sebeple rüya günlüğü tutmak istiyorsanız ya da hali hazırda tutuyorsanız böyle daha farklı bir şey istiyorsanız bu alınabilecek bir şey bence. Bir Mutlu Tarifler Defteri var sırada. Yine Bikutu Mutluluk'tan. Bu da çok sevdiğim kek, kurabiye tarzı şeyleri ki tam bir kurabiye manyağıyım. Hemen unutuyorum tariflerini mesela. Aklımda çok fazla tutamıyorum. Ya da yaptığım şeyin hangisi olduğunu da hatırlamıyorum. Ya ben bir kurabiye yapmıştım ama bu muydu yoksa bu muydu? O yüzden yazmayı seviyorum. Çok tatlı bir defter bu da. Henüz daha buna geçmedim çünkü hali hazırda kullandığım standart klasik eski tarihli bir ajanda var. 10 yıllık falan. Açıkçası o defterdeki böyle top favori işte kurabiye ve kek tariflerimi falan temizleyip buna geçip bunu böyle evladilik saklamayı düşünüyorum. Çünkü çok tatlı. Yani mesela tarifin adı. Bakın burada tarih yazıyorsunuz. Pişirme süreniz, malzemeleriniz, yapılışı. Yani bence sade ve güzel bir yemek için tek sayfayı ayırmışlar ki bence bir şeyin hazırlanışı bundan fazla uzun sürmez diye düşünüyorum. Kendi cümlelerinizle çok profesyonel bir şekilde yazmayacağınızı düşünülürse, sizin anlayacağınız kısa kısa cümlelerle yazacağınızı düşünülürse de bence tatlı bir defter. Malzeme alanının da bence oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Sayfa sayısı da az değil. Ve son olarak da Lecolor'dan almış olduğum bir alışveriş listesi. İşte obsesiflikte son nokta. Birbirine yapışık sayfalar gibi duran bir alışveriş listesi. İşte tarihinizi atabiliyorsunuz. Nereden alacaksınız? Özellikle de işte hani belli şeyleri belli yerlerden alıyorsanız benim gibi, yani mesela ben işte peynirimi belirli bir şarküteriden alıyorum. Marketten almıyorum. Ama işte mesela sebzemi, meyvemi belli bir marketten alıyorum ama aynı marketten mesela market alışverişimi yapmıyorum. Bunun gibi ise mesela buralara gerekli ayrımları yapıp yanına küçük küçük isimlerini de yazabilirsiniz. Neyi nereden alacağınızı bilmek adına. Meyve, sebze, temel gıda, kahvaltılık, atıştırmalık, içecek, kozmetik, temizlik, bebek bakımı ve evcil hayvan diye ayırmışlar. Onun dışında da her şeyi aldınız mı, eksikler var mı ya da sadece araştırmasını yaptım ama tamamlamadım mı gibi alanları da var. Ben bu alışveriş listesini çok kullanıyorum. Bu alışveriş listesiyle ilgili sevmediğim tek kısım kağıdının inanılmaz kalın olması. Yani bunda kaç sayfa var çok emin değilim. Aşırı gramajlı bir kağıdı var yani. Sonuçta alışveriş bittiğinde bunu atıyoruz. Gerçi ben bunun arkasını illaki bir şey için kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi çok kalın gramajlı bir kağıt ve yani bu kağıttan neredeyse iki yaprak çıkabilir. Öyle diyeyim. Hani biraz böyle kaliteli bir iş yapacağım demişler ama en nihayetinde bu bir alışveriş listesi.
Yani bir defter sayfası değil. Yani şu mesela en alttaki Fabooks'un ajanda sayfalarından neredeyse daha kalın. Öyle söyleyeyim, çok kalın. Onun dışında da genel olarak alışveriş listesi olarak da çok başarılı. Yani alanlara ayırmış olması özellikle büyük marketlerde oradan oraya oradan oraya dönüp sonra aynı bölüme geri dönme olayını sizden biraz alıyor. Yani temel gıdaların hepsini işte ya da temizliklerin hepsini tek bir yerde toplayıp işte bir reyona gittiğinizde hepsini rahatlıkla tek bir yerden kontrol etmenizi sağlayabiliyor. Benim 2022 için aldığım bütün defter, ajanda ve planlayıcılar bunlar. Siz bunlardan herhangi birisini kullandınız mı daha önce? Bence şu kısmı hoş değil, şu kısmı şöyle olsaydı daha iyi olur dediğiniz bir kısmı var mı? Ben şunu kullandım, o daha iyi dediğiniz alternatifler var mı? Bunlar varsa bunları da belirtmeyi unutmayın. Umarım işinize yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.